Aşkım bu ne? Aşkım iki lirayla mı çıkıyorsun sokağa?
Aşkım sen yanımdasın diye ben...
E ben yanındayım da ben de patladım işte aşkım. Ne olacak? İnsan biraz düşünür ya.
Ama aşkım altı aydır birlikteyiz, bir kere elimi cebime attırmadın ki.
Neyi cebine attırmadım ya? Sanki sen elini cebine attırdın da ben attırmadım. Her seferinde hesap geliyor, cüzdanı alıyorum buraya, bızıklıyorsun köşeden köşeden. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bunları birbirine mi sürttürüyorsun içeride? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Allah bilir şu iki lira cüzdanı aldığından beri içinde duruyordur böyle. Gün yüzü gördü paralar ha.
Aşkım çok...
Ha. Al. Gezinin lan. Gezinin be. Serbestsiniz be. Koşun. Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Aşkım kırılıyorum ben şu anda, biliyor musun?
Neye kırıl... İnanamıyorum ya. Eski beş yüz bin. Cüzdana bak, eski beş yüz bin liram var aşkım. Çok şanslısın. Kimse de yok bu şu an.